Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile sizin karşınızdayız. Ha, bugün kardeşim, çok değerli kardeşim, canım kardeşim Özgür'ün yanındayım.
Herkese selamlar.
Özgür kardeşimin yanındayım.
Hoş gelmişsiniz.
Herkese saygı ve selamlarımızı sunuyoruz.
Aynen.
Özgür kardeş, kısaca senin kuşlarına bir bakabilir miyiz?
Bakabilirsiniz. Müsaade sizin.
Şu an yeri, pisti buraya yapmış. Gördüğünüz gibi. Aslında yeri de vardı da. Evet. Özgür kardeş, sen kısaca bir kuşlarını anlatır mısın? Ne besliyorsun? Şebap mı?
Benim kuşlar oyun kuşları.
Oyun mu?
Şebap mebap beslemem. Ee, süs kuşu sevmem. Ama bir, bir nevi de e, süs kuşu güzel olur. Arada bulunsa.
Kuşçuluğa ne zamandan beri başladınız güzel kardeş?
Küçük yaştan beri bir anımı isterseniz anlatayım. Ortaokul e, bire gideceğim. Ya da ilkokul beş miydi? Ortaokul bir miydi? Annem beni e, çarşıya yolladı. E, bizim çarşıyla aramızda zaten yirmi kilometre <coughs> arabayla gidiliyor. Kasaba, biz köydeyiz, kasabaya ineceğim. Türkçe bir kitap alacaktım orada.
Okul için.
Okul için. Annem parayı verdi. Gittim. Şimdi pazardan yol geçiyor. Kuşları görür görmez aklım gitti. E, şimdi kuşlar mı, Türkçe kitap mı? İkisi arasında gel git gel git. Gittim kuşu aldım.
<laughs> Yani okul parasını kuşa verdin.
Evet. Evet, okul parası, Türkçe kitabı. O zaman zaten para yoktu.
Kuşlar kuşlar neydi? Ne renk?
Ortalık. Kuşlar da limonluydu, bozu.
Arap değil miydi?
Hatta burası böyle hafif kahverengiydi. Smor diyorduk.
Evet.
Hani boynu e, kahverengi.
Evet.
Değildi, güzeldi. Hatta köye getirdim. E, bütün köy arkasından koşmaya başladı. Güzel kuştu.
Peki kuşları getirince ne oldu?
Annem beni kovaladı. Dedemin yanına gittim. Dedim dede kuşu görünce dayanamadım. Bir de dedem beni kovaladı.
<laughs> Yani okul parasını gittin kuşa verdin.
Kuşa verdim. Kuş da zaten iki gün üç gün sonra bıraktım. Alışmadı. Gitti, kayboldu. Bu sefer çatı çatı arkasına koy.
Bir tane miydi, iki tane miydi?
Bir tane bir tane.
Bir tanesi.
Bir taneyi elli liraya o zaman Türkçe kitabı yerine köye getirdim. Adam da zaten poşete koymuştu. Kuş ha öldü ha ölecek. Ee, küçük bir yer açtım, delik açtım nefes alsın diye. Köye kadar yirmi kilometre siz düşünün. Yarım saatte geliyoruz. Ee, kuş terden ölmüştü. <laughs> Getirdim, bir de üstüne azar işittim. Koşturmaca falan filan.
O şekilde başladı kuşçuluğun.
Sonuçta o köy, köyden bir biri geldi. Dedi o kuşu bana ver. Kuş çok güzel çıktı.
Evet.
Dedi o kuşu bana ver.
Ben sana yerine iki tane anaç vereyim, yavru çıkar falan.
Peki o zaman kuş anlayışın e, tabii yoktu.
Ya havada takla attım, bir de fazla üst üste attıma süper takla diyorduk. <laughs> Ses süperdi.
Ses falan biraz. Evet, evet.
Süperdi. Süper takla diyorduk biz. <laughs>
Evet kardeş, şimdi burada neler var? Ee, ne besliyorsun?
Burada dumanlı var, çakmaklı var, beyaz var, çikolata var.
Evet arkadaşlar, bir şöyle yapalım.
Fazla da yok.
Biraz yakınlaştıralım. Kısa gaga var burada. Bir tane çakmaklı.
Evet, onlar işte benim has sevdiğim kuşlar. E, Türk kuşuna vurdum mu uzan kaçan, bol seferli, bol taklalı.
Maşallah.
Çıkıyor. Bende de çıktı.
Peki bu kuşların damarı ne, nereye dayanıyor? Kime dayanıyor?
E, damarı belirsiz. Bizim e, Kürt Ferhat vardı, Iraklı.
Evet.
Onun yüzükleri var ayağında. Büyük ihtimal onun damarı.
Maşallah, güle güle besle kardeş.
Allah razı olsun.
Şurayı da açar mısın?
Şu an on on bir tane yavrum var uçurmalık. Tam da uçur, uçmuyorlar tabii ki. Havalar kötü. Bir de attım mı pist, pist güzel değil, yerim güzel değil. Çoğunlukla dama gidiyorlar. Ama güzel kuşlar, güzel ırk içinde var.
Evet.
Buna eminim.
Daha yavru, yavru, yavru da alıyorsun sen.
Kış ortası yavru alınır mı? Alınır abi. Yeriniz güzel oldu mu? Benim yerim iyi değil de kuşları durduramıyorum. İkide bir yumurta yapıyorlar. Çıkıyor. <laughs>
Evet. Peki
Allah Allah.
sana göre güzel, evet.
Abi sözünü bana kestim. Dün bir kuş inmiş kendiliğinden siyah. O benim değil.
Aha, kaçak yakaladım arkadaşlar. Arap.
Vallahi hiç hiç bakmadım. Karanlıkta indirmişiz bir tane siyah
Vay, güzel, güzel kuşa benziyor kısa kaka.
perçimli. <laughs> Benim değil.
Bir, bir şunun sesine bir bakalım, al.
<laughs>
Tut.
Vallahi yeni ben de görüyorum ha. Beraber bakayım.
Evet, beraber gördük. Arkadaşlar kaçak girmiş, haberi yok. Tabii burası dükkan olduğu için. Bırak bırak bırak.
Aç aç aç.